Tamam. Paylaşımı bu sayfada yok.
Yok.
Oradan bulduysan yani. Diğer.
Altın satışları şu an yüksek fiyatlar. Yani satış olarak düşük. Durgunluk var piyasada. Ona bir şey diyemiyoruz. Ama bu savaş devam ettiği sürece yükseliş durmaz. Yani onu yapan esnaflar var ama biz yapmıyoruz. Daha çok millet kiralama değil de bu imitasyonlara yöneliyor. Yani bir iki gece takıyorlar, 3-5 bin lira para veriyorlar. Yani toplam bugün 170-180 bin vermektense 3-5 bin liraya hallediyorlar. Satış olarak etkiliyor. Daha çok kiralama değil, imitasyonlar etkiliyor. Görüntü olarak altın görüntüsünde ama altın değil. Onu alıyorlar 500 liraya, 1000 liraya alıyorlar. Yani 180 bin vermektense 1000 lira veriyorlar. Fiyatlar bu şekilde devam ederse işlerimiz bayağı durur.
Altın yükseldiğinden dolayı altın yüksek şu anda. Şu anda düşüş beklenmiyor, yani yükseliyor. Altının yükselmesi biraz savaştan dolayı kaynaklanıyor. Gazze Savaşı'ndan dolayı. Altın şu anda kiralama çok oluyor. Yani bu altın yükselişinden dolayı millet kiralıyor. Biz tabii kiralık vermiyoruz ama kiralık isteyenler çok yani. Altın yüksekliğinden dolayı millet evleniyor. Evlilikte kiralık istiyorlar yani ama bizde yok. Altın almak daha avantajlı ama altın pahalılığından dolayı millet alamıyor yani. O güç evlendirecek olanlar genelde kiraya yönleniyor yani. Etkiler. Altın almıyorlar, altın kiralıyorlar.